Box içinde. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Kerem Bey'im starttan biraz geç çıktı rakiplerinin yedi sekiz boy kadar gerisinde kaldı. dokuz numaralı Avaşin ve iki numaralı Naifoğlu'nun süratli başladılar koşuya. Bunlara içeriden beş numaralı Harem Ağası da katılıyor. Şimdi dışarıdaki iki numaralı Naifoğlu'm bir buçuk boy farkla liderliği üstlendi. İkincilikte bariyer dibinde beş numaralı Harem Ağası var. Hemen dışında dokuz numaralı Avaşin iki boy kadar gerilerinde. Dışta altı numaralı Ardahan, yarım boy geride üç numaralı Uludoruk. Onun bir boy gerisinde sekiz numaralı Alper abi. iki boy geride bir numaralı Müslüm Başkan. bir boy kadar geride dört numaralı Güzel Muğlalı. beş boy geride yedi numaralı Kerem Bey'im var. Bu sırayla son altı yüz metreye girilmek üzere. iki numaralı Naif Oğlum yarışın lideri. Fark iki boy kadar. İkincilikte beş numaralı Harem Ağası var. Ondan iki boy kadar geride üçüncülükte üç numaralı Uludoruk. bir boy kadar geride sekiz numaralı Alper abi. Beşincilikte virajı dönense altı numaralı Ardahan. Düzlüğe çıkılırken iki numaralı Naif Oğlum pisti ortaladı. bir buçuk boy farkla lider. Bariyer dibinden beş numaralı Harem Ağası'nın dışarıdan üç numaralı Uludoruk'un çabalarıyla son iki yüz metreye giriliyor. Liderlik Naif Oğlum'da, bariyer dibinde beş numaralı Harem Ağası, dışarıda da üç numaralı Uludoruk var. Bu sıralamayla son iki yüz metreye girildi. Farklar azaldı. Dışarıdan üç numaralı Uludoruk geldi. Ortadaki rakibi iki numaralı Naif Oğlum'u yakaladı. İçlerinden de Harem Ağası'nın gayretleri var. Son yüz metreye girildi. Liderlik üç numaralı Uludoruk'ta, içeriden tekrar iki numaralı Naif Oğlum geliyor. En dış kulvardan da yine Güzel Muğla'nın çabaları var. üç numaralı Uludoruk önde. Dışarıdan Güzel Muğlalı geliyor. Fark kapanıyor. dört numaralı Güzel Muğlalı geliyor. Tam aynada yakalıyor rakibini. iki numaralı Naif Oğlumsa koşu üçüncü olarak tamamladı. beş numaralı Harem Ağası dördüncü olurken altı numaralı Ardahan ve sekiz numaralı Alper abi de beşincilik için fotoyu beraber geçtiler. dört numaralı Güzel Muğlalı geldi. Yetiştirdi mi bakalım. Tam fotoda bitti mücadele. üç numaralı Uludoruk'u tam aynı önünde yakaladı.